Bundan böyle e-posta uygulaması olarak Gmail'i kullanmaya başlıyoruz. Gmail'i iki türlü kullanabiliriz. Bir, herhangi bir e-posta istemcisi, Mozilla Firebird veya Outlook veya bilgisayarımızın Microsoft'un Windows'un içindeki kendi e-posta işlemcisiyle kullanabileceğimiz gibi aynı zamanda browser'ımız, yani internet tarayıcımız aracılığıyla da kullanabiliriz. Benim tavsiyem, üçüncü bir programa ihtiyaç yok. Chrome aracılığıyla çok güzel bir şekilde kullanabiliyoruz. Daha önce bir profil oluşturmuştuk. Chrome'u ilk çalıştırdığımızda şahsi mi, şirket mi yoksa misafir modu mu? Ben şirketi seçiyorum. Şirketi seçtiğimiz zaman otomatik olarak giriş yapmış vaziyette Google hesabımızda tüm Google Workspace uygulamalarını kullanabiliriz. Ben buradan Gmail'e giriyorum. Gmail'e ilk girdiğimiz zaman eskiden alışık olduğumuz arayüze çok benzeyen bir arayüzü var. Google Workspace uygulamalarının sol menüde ve sağ menüde gömülü olarak geldiğini görüyoruz. Gömülü olarak gelmesi ne demek? Örneğin Gmail bir mail uygulaması, e-posta uygulaması. Ama Google Workspace üzerinde bir de sohbet uygulaması var. Biz bu sohbet uygulamasını buradan çalıştırabileceğimiz gibi ayrı bir ekranda, ayrı bir program gibi. Buna şu an girmeyeceğim. Çok basitçe hızlı sohbet yapabilmek için de Gmail arayüzüne gömmüşler. Daha basit, bütün özelliklerini kullanamıyorsunuz. Ama hızlı sohbetler için, mevcut sohbetler için çok başarılı. Google Spaces, bu da yine aynı şekilde şirket içi bir Facebook ortamı gibi düşünebilirsiniz. Bunlara daha sonra. Ve Google Meet uygulaması. Bu da Microsoft Teams, Skype, Zoom gibi Workspace ekosisteminin toplantı programı. Şimdi mailimize geri dönelim. Sol menüde dediğim gibi içine gömülü programlara ulaşabiliyorsunuz. Sağ tarafta da takvimimiz. Yine içine gömülü.
Notlarımız. Kendimize çeşitli notlar alabiliriz. Görevler. Kendimize görev verebileceğimiz gibi başkalarına da görev verebiliriz veya başkalarının bize verdiği görevleri de görebiliriz. Bir de kişiler. Hem kendi eklediğimiz kişiler hem şirketimiz bünyesinde eklenmiş olan tüm kişileri, üçüncü şahıslar buradan görebiliriz. Daha fazla uygulama eklemek de mümkün. Ucu bucağı yok. Çok geniş bir workspace ekosistemi var. Arayüzümüz bu. Burada durumumuzu belirleyebiliyoruz. Belirli süre dışarıda olduğumuz zaman kendisi otomatik dışarıya gider veya toplantıda müsait olmadığım zaman rahatsız etmeyin diyebilir. Durum eklemek istediğimizde kendimiz özel bir durumda buraya yazabiliriz. Ayarlar. Buraya ayarlara tıkladığımız zaman önce bir hızlı ayarlar. Hani cep telefonlarındaki yukarıdan aşağı kaydırdığımız sekme gibi. Bir de tüm ayarları görüntülemek istersek ayarları yapabileceğimiz detaylı ayarlar menüsü. Ben önce hızlı ayarlardan bahsedeyim. Hızlı ayarlar şu şekilde. Hızlı ayarlar görünümle ilgili daha ziyade. Şu anda ben varsayılan görünümünü kullanıyorum. Gmail yakın zamanda görünümünde bazı geliştirmeler yaptı ama eğer klasik Gmail'e dönmek isterseniz pek de istemez ama buradan dönebiliyorsunuz. Maillerin altında görüyorsunuz ekinde bulunan dosyaları gösteriyor. Ama siz çok mail geliyor ve eklerini tek tek tıklayarak görmek istiyorsunuz. Geniş veya daha sık, kompakt görünümde daha fazla görebilirsiniz. Ekranınızın ben varsayılanı tercih ediyorum. Çeşitli temalar seçebilirsiniz. Buraya çok değinmeyeceğim. Gelen kutusu türü, öncelikli e-postalar. Burada bir yapay zeka durumu da var. Önce önceliklileri gösterelim. Önce okunmamışlar gözüksün gibi yıldızlı e-postaları önce bir göreyim. Sonra her şeyi göreyim diyebilirsiniz. Ben yine varsayılanla devam edeceğim. Okuma bölgesi sağ tarafta herhangi bir maili tıkladığımızda sağ tarafta okuma bölgesinde maili görebiliyoruz. Bunu kaldırabilirsiniz. Yapabilirsiniz ve altta gösterebilirsiniz.
Ben sağda tercih ettim. Bir de ileti dizisi görünümü var. Az önce maile tıkladığımda gördük ki burada başka mailleşmeler de olmuş geçmişte. Aslında tıkladığım mail bu. Fakat şurada küçük bir 4 rakamı görüyoruz. Bu aslında bu serinin 4. mailine tıklamışım. Önce onu açıyor. Fakat geçmişte bu konuyla ilgili neler olmuş acaba diye hemen aşağılardan arayıp arayıp daha önce ne olmuştu diye bulmak istemiyorsanız ileti dizisi görünümünü açarsanız daha önce 3 Haziran'da bir e-mailleşmemiz olmuş. Daha önce 25 Mayıs'ta bir e-mailleşmemiz olmuş. Bu şekilde derseniz ki ben bunu istemiyorum, kaldıralım. Klasik her bir mail bir defa. Bu arada bu geçmişteki mailler değil, o mailin altında diğer mailler. Ben bu geliştirilmiş özelliği sevdiğimden bunu kullanıyorum. Gelelim ayarlara. Tüm ayarları görüntülemek için hızlı ayarlardan tüm ayarlara basıyoruz. Burada çok çeşitli ayarlar var. Gerçekten ayarlanabilecek her şeyi koymuşlar. Ben kısaca imzaya değineyim. Bizim için acil olan kısım bu. Yeni bir imza oluşturayım. Türkçe ve İngilizce olarak ben iki imza kullanıyorum. Daha önceki mailleşmelerimizden imza bulamayacağım. Şöyle yapalım.
Evet. Oldu. Değişiklik. Kaydettim. Bak bir şey unuttum. Yeni e-postaların hepsine bu imzayı koysun. Yanıtlarken de koysun. Daha sonra bir İngilizce imza daha oluşturacağım ama Türkçe varsayılan olarak gelsin. Değişik. Kaydettim. Tamam. Yan tarafta etiketler diye bir bölüm var. Çok faydalı bir bölüm. Gelen kutumda örnek Autodesk Construction Cloud. Şimdi bununla ilgili bazı mailleşmelerim oluyor benim. Ama çok hızlı bir şekilde bunlara ulaşmak istiyorum. Hemen sağ tıklayalım. Şuradan da bulabiliriz. Bunun gibi iletilere filtre uygula. Ben buna bir filtre uygulayayım. Başka da yokmuş. Heh, varmış. Filtre uyguladığımda bundan 3 tane varmış. Tamam, 3 de olur. Biz ne yapalım? Dilerseniz buraya kendiniz elle buradan etiket ekleyip gelen kutunuzdaki diyelim. Manuel olarak tek tek ekleyebileceğiniz gibi daha sonra aradığınızda tek tıkla. Bu bir klasör değil, hızlı bir arama gibi düşünebilirsiniz. Aslında bu herhangi bir klasöre gitmedi. Benim gelen kutumda duruyor. Fakat ben aradığım zaman buraya yazıp uzun zaten bakın arama geldi. Bu hızlı bir arama butonu gibi. Ben şimdi bunu kaldıracağım. Bu işi otomatik yapması. Autodesk Construction. Bunun gibi filtre yapalım. Şu an arkada filtreyi uyguladı. Buradan bir filtre oluşturalım. Etiket uygulayacağım. İstersem silebilirim de. Sürekli beni rahatsız eden bir şey. Ve durduramıyorsam karşı tarafı da abonelikten çıkacak. Silebilirim. Ama ben şu an etiketlemek istiyorum. Yeni bir etiket Bu etiketi başka bir etiketin altında da oluşturabilirim. Yani Autodesk'ten gelen maillerin altında Amerika server'ı, Avrupa server'ı diye ayırabilirim. Bunların altında İş Bankası'ndan gelen dekontlar diye ayırabilirim. Tanıtım mailleri diye ayırabilirim. Eğer farklı e-mail adreslerinden geliyorsa bunu yapabilirim. Yaptım. Tamamlandı. Şimdi burada hiçbir şey görmeyeceğiz öncelikle. Bundan sonra gelecek olan mailler için bu geçerli ama şu ana kadar gelenlere bir şey yapmadık. Ona da yapalım. Burada görüyoruz. Düzenleyelim. Arayalım. Hop, öncekileri buldu. Bunları manuel olarak hop elle edelim. Bunlar hemen ilgili yerlere geçti. Bundan sonra tıkladığımda göreceğim. Etiketler böyle çok faydalıdır. Hangi konuyla ilgili, hangi şirketle ilgili karşı taraf ayırt edilebilir bir karşı taraf varsa bunları etiketlemek çok faydalı. Bazı kullanıcılarda burada yüzlerce etiket var. Bu anlattıklarımın haricinde daha keşfedilmeyi bekleyen yüzlerce özellik var. Burada bir yapay zeka durumu söz konusu. Sosyal medya henüz benim yok. Ama sosyal medya ağlarından gelen mailler burada gösteriyor. Tanıtım için bir tane gelmiş. Ve bakın şurada da harici yazıyor. Bu şirketin dışından bir kullanıcıdan geldiğini gösterir. Dahili kullanıcılarda bu yazmaz. Google bunu kendisi anlayıp buralara dağıtıyor. Aynı zamanda bu maillerle ilgili çeşitli işlemler de yapabiliriz. Örneğin arşivleyebiliriz. Silmeyelim ama tozlu raflara kaldıralım dediğiniz mailler varsa bunları arşivlemek faydalıdır. Rahatsız edici bir yerse spam olarak bildirirsiniz. Birden çok spam olarak bildirmeye başladı mı bir e-posta yollayıcısını, Google onu artık spam olarak değerlendirir. Size de göndermez, kimseye de göndermez. Okunmadı olarak işaretleyebilirsiniz.
Bu çok ilginç bir özellik. Ertele. Bu maili şu an ilgilenemeyeceğim. Bunu erteleyeyim. Sonra bir daha gelsin. Aslında mailin bir yere gittiği yok. Ama gelen kutuma daha sonra düştü. Ne zaman? Bugün saat 6 gibi. O mail gitti. Aslında bir yere gitmedi, kaybolmadı. Bizde akşam saat 6'da gelecek. Aynı zamanda bu maille ilgili birisi bize bir şey söylemiş olsun. Ya şunu yapmanız gerekiyor. Evet, bunu bir görev edinelim. Bunu hemen görevlerimize ekleyebiliriz. Şu an bu mail aynı zamanda bir göreve dönüştü. Bunu görevler kısmında daha sonra anlatacağız. Kime atayacağız, başkasına atayabiliriz. Tamamladıkça, evet bunu da tamamladık. Bitti. Bunu bir yere taşıyabiliriz. Az önce gösterdiğimin aynısı. Bu şekilde taşımak demek. Bununla ilgili az önce yaptığımız filtre sanırım başka yoktur bundan. Olan bir tane yapalım. Fatura ile. Evet, bir sürü fatura. Bunlar ben daha önce zaten eklemişim. Faturalar, tüm faturaları göreyim demek için herhangi bir fatura ile ilgili bir maili veya mesela BİM 360 şu neymiş? Yani bununla ilgili başka bana ne gelmişti acaba dediğimde benzer öğeleri seç deyip hepsini görebilirim. Mail oluşturma kısmı çok basit. Değil mi? Karşıdakinin e-posta adresi. Karbon kopi, yani bir nüshası. Görünmez karbon kopya. Yani diğer alıcılar buraya gönderdiğinizi göremezler. Konusu. Ekleri biçimlendirme seçenekleri aynı Outlook'taki gibi. Dosya eklerken çok çeşitli seçeneklerimiz var. Bilgisayarımızdan da ekleyebiliriz. Herhangi bir bağlantı ekleyebiliriz. Doğrudan dosyayı göndermek yerine. Emojiler.
Şirketimizin içinde dosya paylaşımında drive'larımız var. Ortak drive'larımızın belgelerinden herhangi bir dosyayı göndereyim. Bu çok önemli arkadaşlar. Gönderirken bilgisayarınızdan yüklemeniz zorunlu değilse doğrudan Drive'dan yükleyin. Bu önemli. Çünkü bu dosya şu an aslında zaten bizim şirket bünyesinde bulunan bir dosya. Dolayısıyla biz bir daha bu dosyanın bir kopyasını oluşturmayalım. Gitgide veri boyutumuz büyüyor. Örneğin daha önce bu daha kötü durumdaydı. Şimdi dikkat ettiğimiz sürece bunun önüne geçebiliriz. Bir kişi 5 kişiye şirket içinde mail gönderdiği zaman aynı dosyayı o dosya bir anda 6 katına çıkar. Bir, diskte bulunan orijinal dosya. 2, gönderilmiş öğeler klasörünüzde o dosya gönderilenlerin gönderdiğiniz e-postanın ekine bir nüsha yazılır. 4 kişiye de gönderdiniz, her birine de yazıldı. Toplam 6 nüsha olmuş oldu bir anda. Ama şu anda bu dosyadan bir tane daha oluşturulmayacak. Herhangi bir fotoğraf ekleme vesaire yapabiliyoruz. İmzamız zaten ekliydi. Otomatik ekle demiştik. Şimdi gönder. Bunu şimdi göndermek istemiyorum. Akşam saat 3'e kadar cevap alamazsam bir konuyla ilgili o zaman göndermek istiyorum. Ama akşam 3'te de unutabilirim. O zaman gönderme zamanını planlayalım. O zaman gitsin. Şu an ben göndermeyeceğim ama dilediğiniz gün, tarih, saat yazabilirsiniz. Gönder dersiniz. Şu an gitmez. O gün gider.